İşte efendim böyle dedik, e, dört bakan hakkında Yüce Divan oylaması yapılacak. Üç bakanın Yüce Divan'a gösterilebileceği kulis, gönderilebileceği kulislerde konuşuluyor, tartışılıyor geçen haftadan beri. Hele hafta sonu bir konuşma vardı ki iyice ateşledi bu tartışmaların fitilini. Başbakan Ahmet Davutoğlu'ndan üstelik geldi bizzat bu açıklama. Ankara İl Kongresi'nde konuştu Davutoğlu ve dedi ki, bakın bu cümleler tam olarak, milli hazinemize, kaynaklarımıza yolsuzluk niyetiyle kim yaklaşırsa, kim harama bulaşırsa kardeşimiz bile olsa kolunu koparmaya kararlıyız dedi Başbakan. Ayrıca on dört Aralık operasyonuna ilişkin de konuştu. Siyasi bir operasyon olmadığını söyledi. Ortada bir insan hakları davası var yorumunda bulundu.
Kim milli hazinemize, kaynaklarımıza yolsuzluk niyetiyle yaklaşırsa, kardeşimiz de olsa onun kolunu koparmaya kararlıyız.
Soruşturma Komisyonu'nda dört eski bakan için oylama yapılmasına saatler kala Başbakan Ahmet Davutoğlu bu mesajı verdi. Hem yolsuzlukla mücadele dedi hem de milli irade vurgusu yaptı.
Bir takım komplolarla milli iradeye karşı kim harekete geçerse onu da durdurmaya aynı şekilde kararlıyız.
Darbe tartışmaları üzerinden de konuyu on dört Aralık operasyonuna getirdi. Siyasi değil, süreç şikayetle başladı dedi. Davutoğlu Avrupa Birliği'ni de inceleme yapmadan hızla açıklama yapması nedeniyle eleştirdi.
Ortada aslında bir insan hakları davası var. Bu mağdur edilen insanlar gelip yargıya başvurmuşlar. Yargı ne yapacaktı? Bu zulüm karşısında susacak mıydı? Eğer birileri Pensilvanya'dan ya da başka merkezlerden bürokrasi içinde örgütlenerek devleti yönetmeye kalkarsa hak ettiği cevabı alacak.
Sonra da sözü paralelle işbirliği iddiasıyla C H P'ye getirdi Başbakan. C H P seçimde kimlerle ittifak yaptı, vesayet planı kurdu açıklayın dedi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu da C H P'li Şişli Belediyesi'ndeki tartışmalar üzerinden eleştirdi.
Baktılar ki AK Parti döneminde Türkiye'de darbe yapmak artık mümkün değil. Gittiler Şişli Belediyesi'nde birbirlerine karşı darbe yapmaya kalkıştılar. Kılıçdaroğlu müdahale edebiliyor mu? Bir Şişli'yi idare edemeyen, Türkiye gibi büyük bir ülkeyi idare edebilecek beceriyi gösterebilir mi?
Davutoğlu bu açıklamaları AK Parti Ankara İl Kongresi'nde yaptı. Türkçe yanında Osmanlıca afişlerin de olduğu kongrede Davutoğlu'na kongrenin de simgesi haline gelen fidanlardan biri armağan edildi.
Devletimiz gibi köklü bir çınar eylesin dünyanın her yerinde inşallah.